Görüyor tek başına nasıl giriyor? He? Bak ben görüyor tek başına. <laughs> Oğlum bunlar ne işi var orada Şafak? Sizin köpekler de bir şey yapmadım ha.
Ya abi o Allah aşkına beyazı vur ya.
<laughs> Yo yo değmedim valla. Yo şeyi gördün mü? Tek başına nasıl yaptı? Gel Bozo gel. Gel oğlum. Bak gel oğlum. Köpeği gördüm köpek tek başına nasıl yaptı? He?
Sat bana 10 bin lira verim.
He?
10 bin lira verim hemen çık o.
<laughs> Değerli dostlar, Şafak da bizim dostumuz. Köpekler ağaç kesmeye, kavak kesmeye köpekler gelmiş. Ama gördün değil mi? He? Şimdi sen hak ver şimdi. He ne? Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza, yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Yine çoban hayatımız. Böyle sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız dağda değerli dostlar. Göreceğiz birlikte. Şöyle aksiyon yaşayacak mıyız? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değerli dostlar, Leyla'nın gözlerinde sıkıntı var. Kaç gündür şöyle tedavi ediyoruz. Ama böyle kızarıklıklar var. Böyle kızarmış gözlerinin etrafı, ilaç sürüyorum. Diğer videomuzda da var zaten. Düzelmeye başladı yavaş yavaş. Hadi! Şöyle hayvanları sırta doğru, yukarı doğru buyurun değerli dostlar. Şu Kırık Dağı orada sana göstereceğiz. Bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. İnşallah güzel bir video olur değerli dostlar. Biz aslında her gün çekiyoruz. Bakıyoruz herhangi bir şey olursa onu ekranlara yansıtıyoruz. Sizlere göstermeye çalışıyoruz. Hep diyoruz ya değerli dostlar, kusurlarımız varsa affola. Evet. Şöyle videomuza da baş. Evet değerli dostlar, köpekler saldırıya geçti. Birbirine girdiler şurada. Aha. Aha. Ha Bozo gel gel gel. Aşağıda 3 tane köpek. Bozo gel buraya. Çekerler boğarlar değerli dostlar, o yüzden.
Heh. Buna girmişler aslında. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buna da diş atmışlar değerli dostlar. Bozo ya! Şöyle ürkütelim. Gel, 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 gel. Evet değerli dostlar. Şöyle köpeği boğarlar değerli dostlar. Silah sesine onlar kaçarlar. Nasıl kaçıyorlar? Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel, gel. Alışık değiller onlar. Havaya ateş ettim biliyorum çünkü alışık olmadıktan. Gel buraya, gel buraya, bak rahat durmuyor ya. Bak hele. Bozo! Bozo gel, gel, gel. Biliyorum değerli dostlar, tahmin ediyorum. Güne heyecanla başladık. Tahmin ediyorum ki silah sesine ürkeceklerini biliyorum değerli dostlar. Bu bölgede sadece benim köpekler silah sesine tepki vermez, kaçmazlar. Çünkü bebeklikten beri öyle yetiştiriyorum. Siyah kaçtı değerli dostlar. Siyah altına aldılar demin. Siyah silah sesine kaçtı. Çünkü biz, evet değerli dostlar, işte avantajım bu. Köpeği çeker 3 tane boğar değerli dostlar. İşte çeker boğar. Ya. Ya ya ya. Ya şöyle heyecanlı bir gündü değerli dostlar, böyle çektik. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Allah siyah altına aldı, yetişemedim. İşte avantajı bu değerli dostlar. Ürküttüm, kaçtı gittiler. Köpekleri bıraktılar. Ah gel oğlum. Niye rahat durmuyorsun sen Bozo? Niye rahat durmuyorsun sen? Ha? Niye rahat durmuyorsun? Niye rahat durmuyorsun? Gel buraya.
Aferin oğlum. Böyle biraz uzaktan gördük yavruları değerli dostlar. Şöyle gösterdim sizlere. Aksiyondu bugün. Erkenden bir aksiyon yaşadık. Köpekler gelmişlerdi değerli dostlar. Köpeği boğmaya çalışıyorlardı. Sıcak sıcak köpeği altına aldılar. Son dakika yetiştim. Eğer ateş etmese dedim. Anlattım zaten. Götüreceklerdi. Aferin Bozo, aferin. Böyle uyanık ol, böyle uyanık ol. Kurt da olabilir değerli dostlar bunlar. Hani köpeğin uyanık olması lazım. Yukarıdan aşağı buradan çantaya attım, koştum. Malı da böyle. Aslında burası yeşil, yeşil de burada tutmak istemiyorum. Niye yukarıya vuruyorum, kıra vuruyorum değerli dostlar. Şimdi o ot yağlı. Oradaki o yağlı ot var. Yağ oranını arttırıyor. Yoksa burada aşağıda yaylım var. Ama ben yukarı vuruyorum. Dere boyunda şöyle. O dip ot daha yağlı oluyor değerli dostlar. Hayvanlar oradan yaydığımız zaman daha da yani sütün yağ oranı daha da artıyor. O yüzden öyle yani bayıra kır otuna vuruyorum değerli dostlar. Kır otu yağlı oluyor. İşte çobanlıkta da bunu bilmek lazım. Bizler de işte deneme, yanılma, öğrenme, sorma, etme, o şekilde görüyoruz değerli dostlar. Mesela burada da düz yerde de yayabilirim. Şu an bir sıkıntı yok ama oran otu iyi değerli dostlar. Dere boyu böyle yukarıya doğru. İnekler zaten değerli dostlar, eke inek. Şöyle göstereyim sizlere. Eke inek her zaman otun iyisini bulur. Yani gider bulur. Suyu da öyle o şekilde bulur. Otu da bulur. Yani ama bu düğeler bilmezler ama eke inek otun iyisini sürer götürür bulur. Yer. Şöyle. Bugün fazla uzatmayacağım. Böyle kısa bir vlog oluşturacağız diyoruz ama paylaşılacak çok şey var. Yarım saate geçiyor videolar. Bakın bu ot, şu ot çayır otundan daha iyi. O yüzden şöyle yamaya vuruyorum. Oradan su geliyor, su da bulandırdılar hayvanlar, su da içemiyorlar. Şöyle önüne yukarıdan sağa doğru vuracağım. Böyle yamada yayılsınlar. Evet. Bir aksiyon yaşadık değerli dostlar. Biraz önce. Bu devam. Bu dere de çok tehlikeli. Kurdun hep bu dereden sızdığı yer. Şöyle derede sızıyor değerli dostlar. Çok sinsi bir hayvan. Ben başta kurt sandım ama Başka köyün köpekleri, onlar köpeği çekiyor ve boğuyorlar değerli dostlar, kıstırıyorlar. Siyahını boğdular, altına aldılar. Ateş ettim ben havaya. Hani ürksünler de çünkü biliyorum. Yani bu coğrafya bölgede benim köpeklerden başka böyle silah sesine alışkın köpek yok. Çünkü yanında çok ateş ediyorum. Ve bunu bebeklikten beri yapıyorum. Hani alışsınlar diye. Öyle de oldu. Kaçmıyor köpekler. Ben ateş ettikçe onlar da zorluyorlar. Evet değerli dostlar, geldik. Aksiyon yaşadı, çıktık, hayvanlar burada. İki tane de burada kalmış. Aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Mesela hayvanlara baktığım zaman yani mala hangisi eksik var yok biliyorum. Bir de hangisi nerede kalacağını tahmin edebiliyorum. O yüzden yukarı çıktım, baktım ikisi burada. Ben gözümden kaçmıyor artık, alışkanlık olmuş. Bir de hangisi nerede kalacağını biliyorum. Şöyle o kırda vurduk, yaylıyor. Köpekler de burada. Değil mi Leylo? Değil mi kızım? Gel bakayım gözlerine nasıl oldu, bakayım gözlerine. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım, dur, dur. Sarıklıklar devam ediyor değerli dostlar. Tamam sen cansın, tamam tamam kızım, yalanma yalanma, tamam dur. Dur kucağıma, gel kucağıma gel. Evet şöyle. Bozo da burada. Aferin benim kızıma. Aferin. İyileşecek gözlerim, tamam kızım. Tamam. Evet değerli dostlar, bu akşam da gittiğim zaman size yavru kangalımı göstereyim. Onunla hiç video yapmadık. Öyle kısa geçen bir tane vardı. Aziz geldiği zaman sağ olsun dostumuz bize hediye etti. Geldiği zaman kısa çekmiştik. Bu akşam da onu göstereyim sizlere. Şöyle. Hayvanlar yayıyor. Böyle kısa kısa kesitleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Değil mi Bozo kardeş? Haberin var mı Bozo kardeş? He? Sonbahar geldi memleketime. Haberin var mı? Bak yapraklar dökülmüş. He? Kış geliyor. <laughs> Leylok, ne yapıyorsun kızım sen öyle ya? Ya ne maymunluklar yapıyorsun sen? <laughs> Evet değerli dostlar. Ahmet Arif'in dizeleriydi. Haberin var mı? Taş duvar, demir kapı, yattığım ranzam, zincirim. Haberin var mı? Bahar gelmiş memleketime. Görüşmecim yeşil soğan getirmiş diyor. Haberin var mı? Evet yani değerli dostlar, gerçekten şairlerimizin de bize Orhan Veli olsun, Nazım Hikmet, Ahmet Arif, yani o zamanlarımızda da öyle okuyoruz. Fırsat buluruz genelde kışın okuyoruz. Evet, kitaplarımızı çocuklara dağıttık. Şu anda elimizde kitap da kalmadı okuyacak. Hani zaten elektrik <laughs> 3 gün gidiyor. Hani yapacak bir şey yok. Kitap okuyoruz. Değil mi? Değil mi kızım? Evet değerli dostlar, böyle sizlere kesitler sunacağız. Ben son yavru kangalı göstereceğim size. Tombik oldu değerli dostlar. Birkaç günde baya bir mama verdim, süt verdim.
Dino benden kaçıyor biraz. <laughs> İşte onu göstereceğim sizlere. Öyle kapatacağız. Şöyle tepeye çıktım. Gerçekten güzel bir manzara. Hayvanlar var mı yok mu, burada kaldı mı? Bayağı bir dağınık geldi bugün. Şöyle bir bakayım, gözden geçireyim. Akşam saati zaten. 3 tane dana göremedim ama bakacağız değerli dostlar. Değil mi Bozo? Hadi oğlum. İz falan da yok. Buraya çıkmamışlar herhalde. Şöyle hayvanlar bayağı aşağıdalar. Dağılmışlar. Toplanıp suya mecburen diyecekler. Ama gerçekten eşsiz bir manzara var. İşte dağların güzelliği. Kerem dağlar demirden de dediler. Bizim de yüreğimiz çelikten de öğrettik diyor. Şöyle. Üstten aşağı gideceğiz. Değil mi Leyla kızım? Alta aşağıda değerli dostlar, şu bakın. Göstereyim, şurada var. Şurada var. Böyle üstten aşağı gideceğim, malı toplaya toplaya. Şöyle suya doğru indiriyoruz. Böyle arkadan geliyorum mecburen bir şey kalmasın diye. Azgın olanlar aşağıda ama birkaç tane eksiklik var. Gözüme de çarpmadı. Ya bu tarafa geçmiştir ya orada. Şöyle. Şu kırmızı düğü herhalde bir tanesi. Tamam. Tamam. Bir, iki kaldı eksik onlardan. Şöyle yukarıdan aşağı doğru götüreceğiz değerli dostlar. Evet, en son köyde size Dino'yu göstereceğim. Şöyle gidiyoruz değerli dostlar. Çoban hayatımız da bu. Böyle devam edeceğim. Değil mi oğlum? Ne var orada? Hadi oğlum, bir şey mi var orada? Bak oraya, bak oraya. Aferin. Aferin. O topal kangala bir ay takıldı değerli dostlar. Her şeyi değişti gerçekten. İyi yetiştirdi bunu. Biraz daha kalsaydı iyi olurdu. Şöyle aşağı doğru devam edeceğiz. Dostlar, o köpekler yine geldi. Orada yaşlı amca var. Ben de malı indiriyorum. Kaçıyor. Ya buraya Bozo. Tam birbirine girdiler Bozo'ya da ben o anda çekemedim. Ya buraya oğlum, ya buraya oğlum. Ya. Ero sen de kışkırtıyorsun, geri kaçıyorsun. Bozo gel. Oradan boğar muarlar diye. Ta tepeden aşağı indim.
Görüyor tek başına nasıl giriyor? He? Bak görüyor tek başına. <laughs> Oğlum bunlar ne işi var orada Şafak? Sizin köpekler de bir şey yapmadım ha.
Ya abi o Allah aşkına beyazı vur ya.
<laughs> Yo yo demedim valla. Yo şeyi gördün mü? Tek başına nasıl yaptı? Gel Bozo gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Köpeği gördüm köpek tek başına nasıl yaptı? He?
Sat bana 10 bin lira verim.
He?
10 bin lira verim hemen Çiko.
<laughs> Değerli dostlar, Şafak da bizim dostumuz. Köpekler ağaç kesmeye, kavak kesmeye köpekler gelmiş. Ama gördün değil mi? He?
Gördüm abi.
Şimdi sen hak ver şimdi. He ne?
Hak veriyorum. Temiz 10 bin lirası var.
<laughs> Gel oğlum gel. <laughs>
Abi bırak boğulsunlar.
Gördün değil mi? O ara çekemedim de Bozo tek başına hepsini dağıttı. Veysel abi de çeker. Veysel abi kolay gelsin. Değerli dostlar yolda geçerken Veysel abimize denk geldik.
Sağ ol canım benim.
Abimize de nasıl ne var ne yok?
Teşekkür ederim.
Hayırdır?
İyiyiz valla sizler. Biz bugün Muammer Hoca'da biraz kavak almıştık.
He.
Onları geldik kestik arkadaşlarla beraber işte. İşimiz bitti, köye gidiyoruz.
He. Hadi değerli dostlar böyle geçerken köpekler de Veysel abi. Şafak silmiş bir tanesi.
Evet.
Ama görüyor yavruyu görüyorsun değil mi? Sattı mı sana?
Yavru güzel.
<laughs> Abi görüşürüz kendi.
Hadi Baki abi görüşürüz.
Şu hidroliği biraz indirsen aşağı bak.
Kendinize iyi bakın abi, görüşürüz. Evet değerli dostlar geçen gün Veysel abimizi de gördük. Şafak dostumuz da buradaydı. Bozo dağıttı. Evet değerli dostlar üçüsü yine geldi. Bozo üçüsünü darmadağın etti değerli dostlar. Üçüsünü darmadağın etti. Aferin oğluma benim. Üç. Aa Bıcırık da geldi yardıma. Bıcırık. Hadi oğlum. Gel oğlum. Üçüsünü. Al. Oğlum sen arkadaşın. Aksiyon üstüne aksiyon değerli dostlar. Aha gidiyorlar. Bunlardan ne demişti değerli dostlar? Köpeği boğmuş hesapta üçüsü. Tek başına aferin oğluma benim. Aferin sana. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet değerli dostlar. Tek başına 3 tane köpeği darmadağın etti değerli dostlar. Bravo Bozo ediyorum. Daha yavru. Güzel yetişmiş. Aferin oğlum. Bir şey yanaştırmayın bana. Aferin size. Aferin. Aferin. Aferin size. Hayvanların da yarısı orada kaldı değerli dostlar. Ben o anda tam çekemedim. Çünkü dedim hem de sopa vardı bir şey yapmasınlar diye. O arada baktım. Hani anda kamerayı açıyordum. Baktım ki Bozo işi götürüyor. Ha. Ah.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bana bir şey yanaştırma. Aferin. Evet değerli dostlar. Güzel bir aksiyon yaşadık bugün ya. Evet değerli dostlar. Eve doğru çıkıyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz. Evde bizim eski ahşap ve tamiratı var. Değerli dostlar şöyle. Şurada yan tarafı yaptık. Köy evi maliyeti zaten evet, diğer videomuzda var. Bu da şöyle. Ahşap şöyle tamirat yapıyoruz. Daha bitmemiş şuralar falan. Şöyle eski ahşap evi dekore ediyoruz. Zaten içini yaptım, bitti, bura kaldı. Dino'ya gidelim. Dino oğlum. Evet değerli dostlar burada. Oğlum. Oğlum. Evet değerli dostlar ışığı yakacağım. Şimdi karanlık süt vereceğim, göstereceğim. Oğlum, oğlum gel buraya gel. Gel ya, sen cansın, sen evlatsın ya. Öyle. Bakayım. Gel bakayım. Biraz tamirat var işte. Şöyle. Eski ahşap böyle fazla bulmuyoruz. Baba yadigarı. Demirler falan el yapımı. Değerli dostlar bıraktık. İçerideki pimapenin yaptık. Mecburduk aslında, hiç değiştirmek istemiyordum ama. Öyle. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ya sen nesin böyle? Sen nesin böyle? Bir Aziz Gedik markası daha değerli dostlar. Bozo da öyle. Bu da öyle. Kangal. Ya sen nasılsın öyle? Evet değerli dostlar buna süt vereceğim. Şunun kabını bulayım. Leyla da geldi bu arada. Dur senin gözlerini de tedavi edeceğim kızım. Dur bakayım. Bismillah. Şöyle sütünü dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim bakayım. Yaklaşık bir kilo yakın, yarım kilo yakın vereceğim ne kadar? Yarım kilo falan. Gel oğlum burada burada burada. Burada bak burada Lelo. Acıktın mı kızım? Al bakayım. Sen. Gel bakayım gel. <laughs> Demiyor mu? Evet. Dino oğlum. Uğur kardeşime de selam olsun bu arada. İsmini o koydu. Uğur'a selam olsun. Dedim, ne oldu kızım, ne oldu? Sen cansın ya, sen benim her şeyimsin. Tamam.
Evet değerli dostlar, şöyle Dino yalını yiyor. Yani sütünü içiyor. Kızım sen mama yemiyor musun? Bozo kemik yedi değerli dostlar. Kubilay vardı. Birkaç kilo kemik getirmiş Erzincan'da, onları vermiş. Biraz önce bana söyledi, bir şey vermedi, ben kemik verdim. Leyla! Gel buraya kızım, gel. Evet değerli dostlar. Enişte de geliyor buradan.
Dino.
<laughs> Baksana şuna ya.
Dino.
Oo enişte.
Dino. Oğlum.
Aa. <laughs>
Aslanım benim.
Baba şerefsize bak ya.
Oğlum.
Enişte getirdiğimizde zayıftı ha.
Maşallah bak ya.
Enişte bir güler desene şeyi versin ya.
Neyi?
Göz kremini ya.
Güdük.
Şeyin önünde. Teyp, eski teybin önünde. Evet, deriz mama falan da yiyor. Şöyle. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Güdük.
Bir parça da ekmek versin, Leylo kaçmasın. Ya aferin benim oğluma.
Yok.
Dino. Evet değerli dostlar, böyle yavruyu da size gösterdik.
O kremi versene köpeğin gözüne koyacağız. Eski teyzenin.
Bugünlük de bu kadar diyelim değerli dostlar. Kısa video olacaktı. Uzun oldu ama Bozo bugün efsane yarattı değerli dostlar. Bozo bir Aziz Gedik markası değerli dostlar. Aziz Gedik kardeşime de buradan selam olsun tekrar diyorum. Bu da Dino da Aziz Gedik. Aziz Gedik gerçekten köpekleri çok iyi değerli dostlar. Gördü ara kendini Bozo gösterdi. Yani köpeğin kangal şubu olması için önemli değil ya değerli dostlar. Yorum yapılıyor ya. Ama gerçekten köpekler süper. Bozo da yavru dağıttı 3 taneyi. Bu da öyle olacak. Terminator yapacağım seni oğlum. Evet, biraz Gedik markası diyelim.
Gel. Leylo.
Değerli dostlar.
Leylo.
İşte bir şeyler getirmiş. İlacı da getirmiş. Leyla'nın gözüne sıkacağız değerli dostlar.
Leylo. Gel kızım. Gel.
Hoşça kalın diyelim.
Gel gel gel. Gel. Al.
<laughs> Birden kapattığımı sandım.
Gel.